Matematik Hamleleri 1 kitabı, test 81, birinci soru. Bir kesir, payında bir parantez var. Bu parantezin üzerindeki eksi 1'i yazalım. Şimdi 5 üzeri 0 1'dir. 1 ile 3'ü toplayınca 4 artı 2 üzeri eksi 1 yani 1 bölü 2. Payda da 3 üzeri eksi 2 yani 1 bölü 9. Şurada payda eşitleyelim. 8, bir daha 9. 9 bölü 2'nin eksi birinci kuvveti. 9 bölü 2'nin tersi yani 2 bölü 9. Şu bölme işlemi yapmak için paydayı ters çevirip çarpıyoruz. Yani 1 bölü 9'u ters çevirince 9 bölü 1. 9'lar sadeleşir. 2 bölü 1'den sonuç 2. Cevabımız B seçeneği. İkinci sorumuza bakalım. 2 üzeri eksi 3 yani 1 bölü 8 artı 1 artı 3 üzeri eksi 2 yani 1 bölü 9. Bu sayıların toplamı payda 8, payda 9, bunun paydası da 1, ortak payda 72. 9 ile 72 ile 8 ile çarpalım. Ortak paydamız 72. Şuradan 9 gelecek. 72 ile 1'in çarpımından 72. 8 ile 1'in çarpımından 8. Ortak paydamızı yazdık yine. 8 ile 72 80, 9 daha 89 bölü 72 cevabımız D seçeneği. Üçüncü sorumuza bakalım. 2'nin küpü 8, 5'in karesi 25, 3'ün karesi 9, 8 ile 25'in toplamı 33, 9 daha 42. Cevabımız A seçeneği. Dördüncü sorumuza bakalım. 5 üzeri x 128 demiş. X reel sayısı hangi aralıkta bulunabilir? Şimdi 5'in karesi 25, 5'in küpü 125, 5'in dördüncü kuvveti 625. 128, 125 ile 625 arasında. Yani 5'in küpü küçük 5 üzeri x, o da küçük 5 üzeri 4. 128 sayısı şu aradadır. 125 ile 625'in arasındadır. Dolayısıyla x 3 ile 4 arasında. Yani cevabımız B seçeneği. Beşinci sorumuza bakalım. 3 üzeri 10 var. Kaç tane? 20 tane. O halde bunlar toplansaydı 20 tane 3 üzeri 10 diyecektik. Çarpım durumunda olduğu için 3 üzeri 10'un 20. kuvveti çarpı 1 bölü 3. 10 ile 20'yi çarptığımızda 3 üzeri 200. 1 bölü 3'ü 3 üzeri eksi 1 diye yazarız. Taban aynı, üstleri toplayacağız. 200 ile eksi 1'in toplamı 199. Cevabımız C seçeneği.
5 üzeri y'nin 2'ye eşit olduğu söylenmiş. 5 üzeri 2y artı 1'i 5 üzeri 2y çarpı 5 üzeri 1 diye yazarız. 5 üzeri 2y'yi 5 üzeri y'nin karesi şeklinde yazarız. 5 üzeri y'nin yerine 2 yazarız. 2'nin karesi çarpı 5. 2'nin karesi 4'tür. 5 ile çarpınca 20. Cevabımız A seçeneği. 7. sorumuzda 1, 2, 3 tane 2 üzeri 7. Yani 3 çarpı 2 üzeri 7. Paydaya bakalım. 2 üzeri 5 ile 2'yi çarparız 10. Burada 3 ile eksi 2'yi çarpacağız. 2 üzeri 3 ile eksi 2'nin çarpımı eksi 6. Eşit dedik. Şu 3'ü yazdık. 2 üzeri 7'yi yazdık. Şuraya bakalım. 2 üzeri 10 ile 2 üzeri eksi 6'yı çarparsak 10 ile eksi 6'yı toplarız. 4 yapar. Yani şurası 2 üzeri 4. Bunu da paya alınca 2 üzeri eksi 4 olur. 3 çarpı 7 eksi 4 yani 3. 2'nin küpü 8. 3 ile çarp 24. Cevabımız B seçeneği. 8. soruya bakalım. Şimdi 3 üzeri x eksi 1 eşit 2. Şunu ayıralım. 3 üzeri x çarpı 3 üzeri eksi 1 eşit 2 olsun. Bu 3 üzeri x çarpı 1 bölü 3'tür eşit 2. 3 üzeri x eşit 3'ü karşıya çarpma olarak atarız. 3 çarpı 2 6. 3 üzeri x'in değerini bulduk. Şimdi 9 üzeri x artı 1 demiş. Bu 9 üzeri x çarpı 9 üzeri 1'dir. 9 3 üzeri x'in karesi çarpı 9. 3 üzeri x yerine 6 yazacağız. 6'nın karesi çarpı 9. 36 çarpı 9. 30 ile 9'u çarpsak 270. 6 ile 9'u çarpsak 54. 270 ile 54'ü toplasak 324. Yani cevabımız B seçeneği. Sırada 9. sorumuz var. 9. sorumuzda şimdi 3 üzeri şu üstler çarpılacak. Yani 3 üzeri eksi 2'nin eksi 2. kuvveti. Eksi 2 ile eksi 2 çarpınca artı 4. Artı 3 üzeri şu eksi 3 ile eksi 4 bölü 3 çarpılacak. Bir defa eksilerin çarpımından artı olacak. Şu 3'ler gidince sadece artı 4. 3 üzeri şu 5 ile 4 bölü 5'i çarpınca 5'ler gidecek. Sadece 4. 1, 2, 3 tane 3 üzeri 4. Şu üçüncüsü 1'dir. Ortak tabanı yazarız. 1 ile 4'ü toplarız. 5. 3 üzeri 5 E seçeneği yani 243. Cevabımız E. 10. sorumuza bakalım. Parantez dışındaki üsleri parantez içine alalım. Evvela şurada eksi 7 üzeri 3 var. Şu 11 tek kuvvettir. Bu eksiye karışmaz.
2 zaten parantezin içinde. Şu 4 çift kuvvettir. Şu dördüncü kuvvetini aldığınızda çift kuvvet şu eksiği artı yapar. Yani 7 üzeri 4. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane ifademiz var. Eksi ile eksinin çarpımı artı, eksi ile çarpımı eksi. Yani sonuç eksi olacak. 7 üzeri üstler toplanacak. 3 artı 11 artı 2 artı 4 eşit dedik. Eksi 7 üzeri 3, 11, 14, 6 daha 20. 7'nin 20. kuvvetin eksilisi. Yani şu olmaz. Bu artılıdır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. 11. sorumuza bakalım. 5 üzeri y'nin 20 olduğu söylenmiş. Şimdi şu ifadede şu y artı 1'deki 1'i ayıralım. 10 üzeri y çarpı 10 üzeri 1 bölü 2 üzeri y. Şu 10 üzeri y ile 2 üzeri y'ye bakın. Üstler aynı. Y'leri yazdık. 10 bölü 2'yi ortak taban olarak yazıyoruz. Çarpı 10. 10 bölü 2 5'tir. 5 üzeri y çarpı 10. 5 üzeri y'nin değeri 20'dir. 20 çarpı 10. 20 ile 10'un çarpımı 200, yani C seçeneği. 12. sorumuza bakalım. Şu üstlerdeki artı birleri ayıralım. 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 1 yanında 2 üzeri y çarpı 2 üzeri eksi 2. Paydaya bakalım. 3 üzeri 3 çarpı 3 üzeri eksi 3. 2 üzeri y çarpı 2 üzeri eksi 3. 3 üzeri x'ler 2 üzeri y'ler gider. Şimdi tabanları aynı olanlara bakalım. Taban 3, taban 3. Ortak tabanı yazdık. Şurada 1 var. Şu eksi 3 yukarıya artı olarak geçer. Çarpı tabanlar aynı. Ortak taban 2'yi yazdık. Payın üssü eksi 2. Şu eksi 3 yukarıya artı olarak geçer. Yani payın üstünden paydanın üstünü çıkarıyoruz. Eksi 2 eksi eksi 3. Şurası 3 üzeri 4. Burası 2 üzeri 1. 3 üzeri 4 81'dir. 2 ile çarpınca 162. Yani cevabımız D seçeneği. Sırada 13. sorumuz var. Parantez içinde 2 üzeri x artı 2 üzeri x artı şu 1'i ayıralım. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1'in karesi var. Şimdi bir tane burada, bir tane burada, iki tane burada. 1, 2, 2 daha 4. 4 tane 2 üzeri x'in karesi var. 4'ün karesi 16. 2 üzeri x'in karesi yani 2'nin karesi 4 üzeri x diye yazmak mümkün. 16 çarpı 4 üzeri x, cevabımız C. 14. soruya bakalım. Şimdi şunları taraf tarafa çarpınca Ortak üssümüz 2. Ortak üs yazılır. Tabanlar çarpılır. 2 çarpı 3 eşit A çarpı B. Buradan 6 üzeri x eşit A çarpı B olur. Bakın artı 1 getirmek için hem burayı 6'nın birinci kuvveti hem de burayı 6'nın birinci kuvveti çarparız. Sol taraf 6 üzeri x artı 1 olur. Sağ taraf 6 çarpı A çarpı B. Cevabımız C seçeneği. 15. soruya bakalım. 3'ün üzerinde x eksi y eksi 3 var. 5'in üzerinde x artı y eksi 11 var. Dolayısıyla 3 ve 5 birbirinin kuvveti değil. Hem şunun üssü hem bunun üssü 0 olursa 3 üzeri 0 eşit 5 üzeri 0'dan 1 eşit 1 olur. Şu x eksi y eksi 3'ü 0'a eşitleyince x eksi y 3 olur. X artı y eksi 11'i 0'a eşitleyince x artı y 11 olur. Taraf tarafa topladığımızda y'ler gider. 2x 14'ten x'in değeri 7. Şurada x yerine 7 yazar. Diğer tarafa atarsanız 11'den 7 çıkarınca 4. Y'nin değeri de 4 olur. X çarpı y isteniyor. X çarpı y 7 ile 4'ün çarpımı 28. Cevabımız E seçeneği. 16. soruya bakalım. 3 ve 7 birbirinin kuvveti değil. Yani A yerine 0, B yerine 0 alınca 3 üzeri 0, 7 üzeri 0 ikisi de 1'e eşit olur. Ama A bölü B gibi bir ifade var. Yani B yerine 0 alamıyoruz. O halde hem sol tarafın hem sağ tarafın A bölü B'yi elde etmek için 1 bölü B'inci kuvvetini alalım. 3 üzeri şu A çarpı 1 bölü B, A bölü B olur. Eşit 7 üzeri şu B ile 1 bölü B sadeleşir. 7 üzeri 1. Şimdi artı 2 gelmesi için burayı 3'ün karesiyle, burayı da 3'ün karesiyle çarpalım. Sol taraf 3 üzeri A bölü B artı 2. Sağ tarafta 3'ün karesi 9. 9 ile 7'yi çarpınca 63. Cevabımız D seçeneği. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.